Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı ekibinde vedalaşma partisi yapıldı. Partiden yepyeni görüntüleri sizler için bir araya derledim. Dizinin 9. bölümüyle Cem Kenar diziden ayrıldı. Diziden ayrıldığını bu fotoğraflarla ve Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla duyurdu. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Tüm bunlardan en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.